Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay ve çok pratik bir tarif vereceğim. Fırında sebzeli tavuk yapacağım. Arkadaşlar ben sos hazırlamadan yapıyorum. Gerçekten çok kolay oluyor. Her malzemeyi karıştırıp direkt fırına sürüp pişirebilirsiniz. Öncelikle dört beş adet ufak soğanlarım vardı benim. Onları bu şekilde iri iri doğradım. iki adet yeşil kapya biber, bir tane kırmızı kapya biber. Bunları iri iri doğradım. üç adet orta boy patatesimi aynı şekilde onu da iri iri küp doğradım. iki adet de domatesimi soydum. Aynı şekilde küp şekilde iri iri doğradım. Baharat olarak bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kekik, karabiber ve toz kırmızı biber birer çay kaşığı. iki diş de sarımsak ince ince doğradım. Tavuklarımı da bir bütün tavuk göğsü kullandım arkadaşlar. Onu da aynı şekilde iri iri kuşbaşı şekilde doğradım. Yani bütün malzemelerim kuşbaşı iri iri şekilde doğradım. Şimdi hadi gelin malzemelerimi ekleyeyim, hepsini karıştıralım. Sıra sıra hepsini fırın kabımıza ekliyoruz. Biberlerimi de ekliyorum. Üzerine soğanlarımızı da ekleyelim. İki diş doğramış olduğum sarımsaklarımı da ekliyorum. Sonrasında arkadaşlar aynı şekilde domateslerimi de ilave ediyorum. Baharatlarımı da ilave ediyorum üzerine. Baharat miktarını artırabilirsiniz. Sevmiyorsanız azaltabilirsiniz. Başka dilediğiniz, katmak istediğiniz baharat olursa onları da ekleyebilirsiniz. Üzerine yaklaşık şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ gezdiriyorum. Ve son olarak da arkadaşlar bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum.
Kesinlikle önceden soslamaya, sos hazırlamaya hiç gerek yok. Bu şekilde hemen çok çabuk pratik baharatlarını, yağını, tuzunu ekleyip fırına kolayca sürebilirsiniz. Salça eklemiyorum. Salça ben tavuğa pek yakıştırmıyorum. Fırın yemeklerinde, e, tencere yemeklerinde yaparım da fırın yemeklerinde salça eklemiyorum. Arkadaşlar kaşığı bırakıp şu şekilde ellerinizle iyice harmanlarsanız, e, baharatlar daha iyi karışacaktır. Tuzu, baharatı, yağı her yerine bulaşacaktır. Yani kaşıkla olmaz, yani her yerine bulaşmaz. Böyle bu şekilde ellerinizle harmanlarsanız daha iyi, daha lezzetli olacaktır. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra böyle hafifçe yayıyorum etrafa. İşte sebzelerini, tavuklarını eşit bir şekilde. Sonrasında arkadaşlar iki yüz derecelik fırında yaklaşık bir saat pişiriyoruz. Siz, e, fırınınıza göre pişme süresini ayarlayabilirsiniz. Of, yemeğimiz pişti. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Mis gibi de kokuyor. Hiç su katmadığım halde bakın ne kadar sulanmış. Bütün sebzeler, o tavuk lezzeti kendi içerisinde suyunu bırakmış. Ekstradan su ilavesi yapmadım ama yine de suyunu salmış. Çok da güzel olmuş. O bütün lezzeti suyuna geçmiş. Şimdi tabağıma sizler için servis edeceğim. Çok güzel kızardı arkadaşlar. Çok da lezzetli oluyor gerçekten. Yanına da ya bulgur pilavı ya da pirinç pilavıyla servis edebilirsiniz. Ben bugün yapmadım. Sade servis etmek istedim. Ben bu tarifi çok seviyorum. Sürekli yapıyorum. Artık yani, e, haftada bir hemen hemen de yapıyorum diyebilirim. Bakar mısınız? Ne güzel olmuş. Tavuklar ne güzel pişmiş. Enfes görünüyor arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum. O bütün sebzeler çok güzel kızarmış.
Çok güzel pişmiş arkadaşlar. Gerçekten çok güzel de görünüyorlar. Çok kolay, pratik. Hemen on dakikada hazırlayıp fırına sürebileceğiniz bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarıma yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.